Evet Murat, gazetede aslında gazetelerde çok fazla isim var ama sanırım yerli opsiyonundan dolayı aynı zamanda bir başka tarafta da Zeki Çelik'in menajerinin F F Sports yani Fazıl Özdemir e, ve kardeşi olduğunu düşünürsek, yani Fazıl Özdemirler kimdi? Ozan Kabak'ın menajeri, daha birçok isim var ama Galatasaray Kongresi olan Fazıl Özdemirler'in menajerliğini yaptığı Zeki Çelik kısmı biraz daha sıcak gibi gözüküyor Murat.
Evet, yani burada aslında hani biraz haberin detayına da bakarsak Galatasaray'ın ciddi anlamda bir yerli e, şu anda problemi oluşacaktır. Şu anlamda oluşacak bu. E, olası bir Dubois ayrılığı gündemde abi, biliyorsun ki ve oyuncuya ciddi teklifler, ciddi ilgi var. Oyuncunun ayrılması takdirinde Galatasaray'ın e, yani sağ bek olarak bir yedek e, oyuncusu kalmamış olacak elinde ve sadece Sacha Boey kalacak. Yani burada da e, ekstra bir yabancı oyuncu alma durumu zaten yok. Çünkü zaten orada bir kadroda şişkinlik mevcut yabancı sayısı anlamında. E, yerli olarak da baktığımızda gidebileceğiniz oyuncu sayısı zaten çok az. İşte sezon başında Mert Müldür'e e, gidilebiliyordu. E, oyuncu Fenerbahçe'ye gitti. Şimdi e, elde kalan sağ bekler, hatta sol bek için de bu geçerli, çok kısıtlı. Yani burada Zeki Çelik'in gündeme gelmesi de açıkçası bence çok mantıklı. Şöyle hemen haberin e, detayına da bakarsak, ses getiren transferler yapan Galatasaray, İtalyan temsilcisi Roma'da oynayan milli yıldız Zeki Çelik'i kadrosuna katmak için düğmeye bastı. E, Dubois ile yolları ayırarak yabancı kontenjanında yer açmak isteyen Cimbom, Roma'da gölgede kalan Zeki Çelik'i kiralamayı planlıyor demişler. Yani Zeki e, bir sağ bek tabii ki ama sol bekte de oynayabilen bir oyuncu. Kariyerinde sol bek de oynadığı maçlar da var. Yani ben burada mantıklı bir transfer olarak görüyorum. Çünkü yerli bir bek rotasyonu çok değerli ve Sacha Boey'i de çok iyi yedekleyecek. Belki zaman zaman Sacha Boey'den de formayı alacak bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Yani Zeki Çelik'e çok da yedek diyemiyorum ama Sacha Boey olunca işin rengi değişiyor. Türk milli takımında U on altı seviyesinden başlamak üzere U on yedi, U on sekiz, U yirmi bir ve otuz sekiz kez de A milli takımda forma giymiş olan Zeki yirmi altı yaşında daha ve iki de gol attı milli takımlarda. Bundan da bahsetmek lazım. Ve Zeki'nin sakatlanma geçmişine baktığımız zaman aslında geçtiğimiz sezon sekiz maç kaçırdı sakatlıklar yüzünden ama kariyerinin bütününde sadece üç kez sakatlık yaşamış olan bir Zeki var. Yani forma istikrarı çok yüksek Zeki'nin ve Zeki'nin de oynadığı maçlara ya da işte sakatlıklar yüzünden kaçırdığı günlere baktığımız zaman geride kalan sezonun yaklaşık otuz gününde Zeki'nin bu yüzden sahalarda olamadığını söyleyebiliriz sevgili izleyenler. Ve Zeki ile alakalı da biraz da böyle performans rakamlarına lig bazlı bakarsak da Serie A'da yirmi dört maçı var oyuncunun ve asıl performansını Fransa Lig birde aslında verdi Zeki ve Fransa Lig birde iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda otuz iki maç. Bir önceki sezon yirmi dokuz, bir önceki otuz yirmi üç, bir önceki otuz dört. Yani istikrarlı bir şekilde hem İtalya Serie A'da hem Fransa Lig birde oynamış olan bir isimden bahsediyoruz ve Galatasaray'da da e, aslında mevki açısından yer yer sahaya direkt atabileceğiniz bence bir isim Zeki ve Özellikle Dubois'un satışından sonra eğer böyle bir gerçekleşirse satış durumu, Zeki Çelik hamlesi Galatasaray iki tane as sağ bek ismi kazandırdığı düşüncesindeyim. Bunu da söylememiz lazım. Ee, ve Molde maçına yavaş yavaş da geçeceğiz. Molde ile alakalı da haberler var. Rövanşın hakemi belli oldu ve bence üst taraftaki haber önemli. Aslan'a Diarra önerisi şeklinde hareketli bir transfer dönemi geçiren Galatasaray menajerler aracılığıyla önerilen son isim Strasbourg forması giyen Diarra oldu. Maliyet on beş milyon euroyu bulan Yıldız'ı Yıldız'a Arsenal ve Juventus'ta ilgi duyuyor. Ama şunu söyleyeyim, Galatasaray bugün artık bütçesinin son böyle demlerini Verratti ve e, Sergio Ramos için harcamayı düşünüyor. Yani Diarra için böyle bir on beş milyon euroluk bir e, bonservis verme gibi bir niyeti Galatasaray'ın olmadığını söylemek lazım.
Evet, yani bu arada Verratti konusunda da tabii bazı iddialar var. Özellikle e, Suudi Arabistan ekiplerinin Verratti'de çok ısrarcı olduğunu biliyoruz ve aslında Paris Saint-Germain ile Suudi ekiplerinin el sıkışma durumunda olduğu da ortada. Yani orada kulüpler anlaşsa da Verratti biraz soğuk bakıyordu Suudi Arabistan'a. Yani onun da hani acaba onu da ikna ederler mi? Burası da soru işareti ama artık yani Verratti transferi de biraz sanki zora da girebilir. Çünkü ciddi anlamda bütçeler ayırdı Suudi ekipleri Verratti için. Hani oyuncunun inadı kırılırsa abi sanki Verratti de Suudi Arabistan yolcusu olabilir gibi gözüküyor. Oyuncu Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istese de yine de yani oradan gelecek astronomik teklifler e, oyuncunun kararını değiştirebilir.
Futbol Plus, Transfer T V Plus ortak yayınında YouTube'da sizlerle birlikte gazete manşetlerini değerlendiriyoruz. Aslında Verratti'nin bence bir numaralı önceliği Şampiyonlar Ligi, ikinci önceliği de Sergio Ramos gibi gözüküyor Murat. Bilmiyorum sen bu konuda ne düşünürsün ama Verratti'nin sunduğu şartlardan bir tanesi de Sergio Ramos ve Galatasaray'da bugün Sergio Ramos'u Şampiyonlar Ligi gruplarına kalması durumunda büyük ölçüde bitirmeye çalışıyor. Ki Ramos'la alakalı da aynı Verratti'de olduğu gibi Suudi Arabistan pazarından ciddi teklifler geldi. Hatta son günlerde yine bu konuda e, gündem gelmişti, gündeme gelmişti ama bu birçok teklife, işte orada Kutu Haber'de de yazıyor, Sergio Ramos'u Arap Yarımadası'ndan birçok teklif var şeklinde ama şu ana kadar Ramos Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi olasılığını bekliyor. Neden Galatasaray? Onu da söyleyeyim. Şu anda sevgili izleyenler, Şampiyonlar Ligi gruplarına kalan hiçbir kulüp Sergio Ramos'a sekiz milyon euro civarında bir maaş vermiyor net. Bak, net para. Galatasaray ise net sekiz milyon euro vermeye razı durumda. Bonuslarla on milyon euro. Ramos bu rakamı Galatasaray, Beşiktaş'tan da aldı ama Beşiktaş'ı geri çevirdi. Ama Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi kozu Galatasaray'ı öne çıkartıyor ve Şampiyonlar Ligi gruplarına kalması durumunda Ramos Galatasaray'ı tercih ediyor. Verratti de aynı şekilde. Ama işte çifte bayram kısmı nasıl olacak bakalım. Sergio Ramos Molde'ye, yani Molde karşılaşmasına gelecek mi? Böyle bir beklenti de vardı. Onur Özkan hatta bu Futbol Plus ekranlarında bundan bahsetmişti. Muhtemelen A spor ekranlarında da bahsetmiştir diye düşünüyorum. Ee, Sergio Ramos'un Molde maçında tribünde olma ihtimalinden de bahsetmişti sevgili Onur Özkan.
Evet, yani Ramos konusunda da aslında yani mutlu sona yaklaşıyoruz diyebilirim abi. Çünkü Ramos için artık hani Avrupa'da farklı bir takım çok ön planda değil gibi. Suudi Arabistan ekiplerinin yine teklifi ilgisi olduğunu biliyoruz ama oyuncunun soğuk baktığını da biliyoruz orada. Yani burada Molde maçından sonraki Molde maçında kötü bir sürpriz yaşamazsak, hani umarım yaşamayız öyle bir sürprizi ama yani yaşanmadığı takdirde ben Sergio Ramos'un Galatasaray forması giymesini de bekliyorum. Şimdi haberin detayında da stada gelecek mi merak konusu detayını görüyorum. Bu da aslında Hakim Ziyech transferinden dolayı biraz hani akılda kaldı ve acaba Ramos için de böyle bir e, açıklama olur mu diye e, söylendi. Dün e, Twitter'da şöyle bir tweet görmüştüm aslında, işte Ramos'un sosyal medyada çok ciddi takipçisi olduğu, yani yüz milyonları aşkın takip, takipçisi var. E, hani ciddi anlamda profesyonel bir film ekibiyle anlaşıp e, o şekilde bir reklam tanıtım yapılması gerektiği yazıyordu ki ben de buna çok katılıyorum. Yani Sergio Ramos dünya çapında en çok tanınan hani ilk on oyuncudan biridir belki de şu an baktığımızda. Ya bundan dolayı Ramos'un açıklaması da bence e, o tarz bir açıklama olmalı ve ciddi anlamda Avrupa'da, dünyada yankı uyandıracağını da düşünüyorum Sergio Ramos açıklamasını.
Yani yaklaşık altmış milyon euroluk, altmış milyon kişilik bir Instagram kitlesinden bahsediyoruz Murat. Azımsanmayacak kadar yüksek bir rakam. O yüzden de sayı, rakam değil sayı ve muhtemelen de Sergio Ramos konusunda Galatasaray bunun P R'ını epey bir yapacaktır. Hakim Ziyech konusu bile biliyorsunuz geldi. Maça çıktı Hakim, daha doğrusu tribünlere çıktı ve orada bir üçlü çektirdi. Böyle bu şekilde transfer açıklandı. Böyle bir sürpriz yapılmıştı daha doğrusu ve bu da Avrupa'da çok fazla konuşuldu. Zaten Ramos'un gelmesi dünyanın gözünü Galatasaray'a bir kez daha çevirecek. Galatasaray hem kendi markasının P R'ı için hem de tabii ki saha içi performans için Ramos'u bitirmeye çalışıyor. Stada gelecek mi merak konusu diye bir ara başlık var, onu da okuyalım. Yıllık ücretten de kapıyı on beş milyon euroya açan ve son pazarlıkların ardından on milyon euro seviyesine kadar inen İspanyol stoperle bir artı bir seneliğine büyük ölçüde anlaşılmıştı. Yönetim son prosedürleri halledip Ramos'u yarınki maçın ardından resmen açıklamayı planlıyor. Bak bu çok enteresan konu var. Yani Ramos'tan şunun sözü alınıyor. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsanız ben varım. Eğer ki Şampiyonlar Ligi'ne gidilirse yarın maçtan sonra olası bir tur durumunda, bununla ilgili bir kaza beklemiyorum, onu da söyleyeyim. Ee, Galatasaray Sergio Ramos'u açıklayabilir. Yani çifte bayram, hem tur gruplar hem de Sergio Ramos ihtimali yüksek gibi gözüküyor.